Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'da payların borsa birincil piyasada halka arzına ilişkin olarak bir bildirim geldi. Işık Plastik'le ilgili bildirim. Baktığımız zaman detayına Sermaye Piyasası Kurulu tarafından 1. ayın 14 tarihinde onaylanan izahname çerçevesinde Işık Plastik Sanayi ve Dış Ticaret Pazarlama AŞ'nin halka arz edilecek toplam 11 milyon 286 bin TL nominal değerli payları borsa birincil piyasada sabit fiyatlı talep toplama ve satış yöntemiyle beher pay için 16.10 fiyattan 21 ve 22 tarihlerinde Garanti Yatırım Menkul Değerler AŞ aracılığıyla ISKPL koduyla arkadaşlar işlem sırasında satışa sunulacaktır. ISKPL'ye iletecek emirlerde yalnızca iptale kadar geçerli emir geçerlilik türü kullanılmaktadır. Yani saat 10.30'da 1 arasındaydı arkadaşlar, bilginiz olsun. İptale kadar geçerli. Bu saati de geçmemeniz lazım. Şirket payları birinci piyasa işlemlerinin tamamlanmasını takiben borsamızca yapılacak değerlendirmenin ardından ikinci piyasada işlem görebilecektir şeklinde bir açıklamalar var. Şirketin payların halka arzına ilişkin izahname kamu aydınlatma platformunun BIST şirketler internet adresinde yayınlanmaktadır şeklinde de açıklama devam etmekte. Bilginiz olsun arkadaşlar. ISKPL Borsa İstanbul tarafından yapılan açıklama bu yönde. Kodu da zaten belirlenmiş. 16.10 fiyattan 21 ve ayın 21 ve 22'sinde, yani 2 gün sonra talep toplama var. Sabit fiyattan talep toplama var. Hayırlı olsun diyelim. Dediğim gibi saatleri kaçırmayın. 10.30'da 1 arası, 13 arası. Ana pazarda işlem görecek arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Ana pazarda, yıldız pazarda değil. Bu yönden de bilginiz olsun. Şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.